Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz yepyeni görüntülerini, yepyeni karelerini sizler için paylaştı ve bu özel görüntüleri, yeni paylaşımları Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.